Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Hepinizin cuması mübarek olsun. Ee, biz eşimle birlikte kedi tuvaleti aldık. Ee, ben size onu göstereceğim şimdi. Şimdi şunu bize ilk e, komşumuz hediye etmişti. Bunu kullandık bayağı bir e, süreyle. Ondan sonra şimdi yeni e, şunu da bir komşumuz getirdi, sıfır. Bunu kullanıyoruz. Lakin şu biraz daha derin olduğu için e, banyoya e, o kadar dökülmüyordu. E, bu biraz daha ince şu kasnağı. Şunlar zaten çıkıyor, şu üstler. Çıkıp takılabiliyor. E, bu da aynı. E, yani fazla, daha fazla dökülüyor. Şimdi biz eşimle e, yeni bir e, kedi tuvaleti aldık. Onu göstereceğim. Videoyu donduracağım arkadaşlar. Önce bunları göstermek istedim sizlere. Bismillahirrahmanirrahim diyerek hemen e, göstereceğim. Hemen veletler toplaşmışlar başına. <laughs> Hey Allah. Arkadaşlar biz bunu dört yüz T L'ye aldık. Bu arada da çok zaten e, zor, zar zor hayat şartları içindeyiz. E, yani bunların sevgisi bir başka. Yeri geliyor domates peynir almıyorsun. Bunlara bir mama alıyorsun yani o derecede. E, başka bir rengi kırmızı olsaydı çok iyi olurdu. Ben kırmızıyı çok seviyorum. Ya da gri'nin güzel bir tonu ama işte bir gri vardı, bir de mavi vardı en büyük boylarda. Zaten iki tane en büyüktü. Geri kalan orta boydu. Bizim kedimiz bol olduğu için arkadaşlar, Akça susar mısın oğlum? Bunu tercih ettim. Aslında çok tercih ettiğim bir renk değil. Yani bu lacivert tarzı bir mavi olsaydı ya da gece mavisi olurdu ama artık neyse. O diğer gri olan güzeldi ama çok felaket derecede çizilmişti, ezilmişti, böyle çizik çizik içindeydi. Neyse artık. Arkadaşlar şurada bunun şeyini açarak göstereyim. Önce dış e, kabını göstereyim. İçine de e, kedilere süt tozu aldık. Şu yavrular çok küçük, elimize geçti ya iki tanesi. E, biberon aldık, onu da içmiyorlar zaten. Artık normal kablarına süt gibi verir gibi veriyorum. Az çok içiyorlar. Şu kırılmadı, nasıl hayret ediyorum. İçi dün gece bunun buğday doluydu, kedi maması doluydu, kedi kumu doluydu. Öyle geldik şeyden. Ondan sonra dışı böyle. Şurada sanki havalandırma şeyleri mi var? O çıkacak mı? Galiba o çıkacak. Gerçi zaten bunlar parçalarlar. Şu yanlarda e, dört tane klipsi var. Açıp kapamak için. E, üst katta benim baktığım komşumun kedisinin şu önde ve arkada da var. Anneciğim iner misin? Aşağı. Haydi, haydi anneciğim. Şöyle açalım. Haydi bismillah. Hı. İç kısmı böyle arkadaşlar.
Tabii hemen bunlar meraklı merak bunlar. Şöyle bir küreği var. Ee, şuradaki şey çok hoşuma gitti. Ayaklarından dökülen kum buraya dökülür en azından çıkarken bir kısmı. Evim çok dar. Kiradayım biliyorsunuz, yetmiş metrekare. Ee, çok küçük. Ee, bir de üçüncü kattaki kişiyle aynı kirayı veriyorum usulsüz zamlar yüzünden. Yani banyonun içine şu anda koydum. Bunu banyonun içine koymasam çok fazla kedi olduğu için kokuyu çok fazla yapıyor. Günde üç defa temizliyorum yani o derecede ama yetişemiyorum. Şu kısım çok hoşuma gitti. Ben internetten böyle araştırıyordum ama bulunmaz diyordum. Hem de e, takılıp çıkartılabiliyor da güzelmiş bu. Evet. Şurayı da şöyle kapatalım arkadaşlar. Fiyatı tam olarak dört yüz T L bu e, kedi tuvaletinin. Şöyle de açılıp kapanabilen oğlum şey var. Evet. Bugün de böyle e, bir çekim yapmak istedim. Arkadaşlar e, kanala abone olmak ücretsiz. Kanalıma abone olup reklamları izleyerek bana destek olabilirsiniz. E, hayvanlar için e, bir şeyler yapmaya çalışıyorum. İnanın e, bu sene e, mahallemizde ezilen kedi sayısı otuzdan fazla. Hay, arabanın altında şu kadarcık yavrular. Ee, o son aldığımız sarı kedi de mahallemizin kedisi beş tane yavrulamıştı. Ezile ezile bir tane kaldı. Yani böyle işte arkadaşlar. Bunlar eğer şey yapmasaydı bunların da sonu öyle olacaktı. Ee, işte benim de durumum çok fazla iyi değil ama bana destek olarak yani reklam izleyerek e, oluyormuş YouTube gelirleri. Bunu izleyerek bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, siz, sizin sadece internetiniz kullanılmış olacak. Oradan gidecek. Yani şu canların hürmetine sizden isteğim bu. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.